Evet arkadaşlar. Şimdi böyle anne olacak. Anne böyle çocuklara yemek yapacak şimdi. Mero oğlum ne yemek istiyorsunuz? Anne pasta pasta. Pasta. Tamam oğlum bir günlük tamam mı? Bir günlük. Bir günlük olacak bu. Gel şunu şöyle şunu şöyle şöyle. Şöyle. Dur. Dur ço- çocuğum. Ya sen ne yaptın? Hmm. Oh. Oldu. Bakalım şunu. Oo, yanan elma. Anne, anne kolum koptu anne. Olmuş olmuş kolunu da yiyelim mi? Anne evet kolu da yiyelim. Bam. Diyeyim. Aa, kol da yanıyor. Evet oğlum. Önce pişirelim de. Hı. Dur oğlum. Arkadaşımızı alalım. Anne aramıza arkadaş geldi anne. Şuna önemli çalışıyor. Önemli çalışıyor. Anne pişemedi ya. Benim kolum kopuk zaten. Aa, elma da çürdü gitti. Şimdi birazcık mısır. Mısır koyalım. Ondan sonra cız. Ondan sonra uuu, yapalım. Yok. Ama biraz çekelim. Yani bir çekilemeyiz. Bununla çekileyim bari o zaman. Şimdi şunu karıştır. He. Zaten cız.
Ama hayır sıçrıyor. Aa sıçrıyormuş. Kaç kaç kaç. O zaman hayır hayır hayır. hayır. Bu kadar yeter abi. Aa, Allah! Geliyor geliyor. Geliyor. Şimdi birazcık karpuz. Allah. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar video dursun, video durdu, video durdu, video durdu. Video durdu. Video durdu. Video durdu, video durdu. Video durdu. Video başladı arkadaşlar. Çocuğum bakın. Güzel yemek değil mi? Anne bu nasıl kek ya? Bu nasıl kek? Dikkat edin oğlum. Zıplık. Şimdi biraz daha şunu koyalım böyle. Allah, şurada çıkıyor şunu şöyle. Nım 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 nım. Nım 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 nım. Nım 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 nım. Kaktüs tatmamız lazım oğlum, kaktüs. Anne ne kaktüsü ya? Kaktüs al kafam. Ta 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 ta. Anne, anne yerden mısır sıçrıyor anne. Anne mısır patlıyor. Allah. Mısır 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 patlıyor, mısır patlıyor, mısır patlıyor. Mısır patlıyor, mısır patlıyor. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şuradaydı. Allah Allah.
Şöyle patral patral patral. Mısırlar batır batır. Allah çocuğum. Çocuklar. Yaramaz çocuklar. <laughs> Allah. Galiba oldu çocuklar. Oldu. E, çocuklar ışınlanacak. Geliyor ve gel. Ay hayır. Bakın. Pastanız nasıl? İlk ben yiyeceğim. İlk ben yiyeceğim. Dur. Dur çocuklar. Dur bir şey unutmuşum. Dum dum diş, dum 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 diş. Dum dum. Dum dum. Dum dum diş, dum dum. Aa ne pastayı yedik. Anne pastayı yedik gitti. Tamam. Şimdi bence siz hangisiniz bizim? Ay ben hayattan kurtulmak istiyorum. Hayır ben kurtulmak istemiyorum. Ben bunu yiyeceğim. Evet beni yiyin. Oğlum tövbe estağfurullah. Anne ben zaten kendi kendime <laughs> yanıyorum. Kendi kendime yanıyorum. Woo! Çocuklar yanacaksınız. Oo! Kanka yardım et kanka. Bam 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 bam. Hayır. Bam, bam. Aa, eh. Bum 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 bum. Anne yok oldu. Oğlum çocuk yiyeceğiz. Ay ilk defa çocuk yiyor. Oğlum nerede? Anne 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 sen ne oldu? Oğlum yardım et oğlum. Ha, dur iğne, iğne alacağım iğne iğne. Evet şunu almayacağım. Dur çabuk. Gidiyorum. Anne. Anne burası olsun anne. Anne ölmeyeceksin ana. Aa. Ya oğlum beni ne hale getirdin ya? Beni ne hale getirdin oğlum? Gel lan buraya. Şimdi ben de seni pişirmez miyim? Anne ne oldu ya? Allah Allah. Aa!
Ve seni de pişireceğim oğlum. Hayır. Seni de böyle yapacağım. Hayır. Hayır ana. Hayır. Hayır. Oğlum çocuğumuz doldu. E, e ben ne yaptım? <laughs> Anne pasta buradaymış ya. <laughs> Ya pasta. Lan pasta nasıl burada? Al tövbe estağfurullah. Ya pastanın burada ne işi? Ya oğlum ya oğlum ya. Yaptığımız hale bak, başka insanlar pişirseydik. Ee, Allah. Ayağıma geliyor, ayağıma geliyor. Anne. Anne. Kafayı yedim. Benim pişirilmiş halim. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Anne, anne, insanlar geliyor. Anne bizi görürse vallahi bizi mahvederler. Siz. Ay, iyileşiyoruz oğlum. Ay şişman oldum. Ay ah. Anne, hastalanıyorum. Ah. Ah. Allah kafam burada çıkacak. Burada kafa izi var. Kafa izi var. Anne. <laughs> Ne oldu bana? Ne oldu bana? Ah. Bam bam düştü bu dım dım düş. Dım dım düştü bu dım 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 düştü bu dım dım düş. Dım dım düştü bu dım dım dım. Ha, gözükmemiş gibi oğlum, gözükmemiş gibi. Dım dım düştü bu dım dım dım. Allah'ım yardım et. Aa, biz onları döveriz ki. Ve en sonunda melon gelmiştir. Ve onların işini bitirmiştir.
Verin o silah bana. O silah benimdir kardeş. O silah benimdir kardeş. Bu silah benimdir, benimdir, benim, benim. O sıcaktır. Hadi sıcaktır, sıç. Ama ele alamıyorum elime ya. Sıcaktır. Şimdi alabiliyorum. Şimdi ah. Çocuklar çekilin. Bu yoksa Allah Allah. Oğlum yardım et. Yardım et. Ha biz ne bekliyoruz? Biz sizi öldürürüz. Dum dum diş bu dum dum. Hayır ne oluyor lan? Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar melonu gören var mı? Melonu gören var mı? Lan melon nereye gitti? Melon nereye gitti lan? Melon yok. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin çocuklar. Şimdi size bomba yemeği yapacağım. Bomba yemeği, bomba yemeği. Bomba yemeği, bomba yemeği. Şu yemek, bu yemek, bu yemek. E, bu da yemek sayılır. Şimdi boyu küçültelim de sığsın içine. Dum dum işte dum. Dum dum işte dum dum diş dum dum diş dum dum dum. Bu şimdi top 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 yes yes. Yep yep şimdi top top yes yes. Allah. Çocuklar. Hmm.
Oha. Oha. Tut tut tut. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Hmm. Boom. Arkadaşlar videomuzu kadar, hadi bay bay. Evet. Evet. Yok ya, biraz daha. Allah. Ya nereye gitti? Nasıl kuş ya? Abi aç şunları be.
Oh, rahatladık rahatladık. Oh, reklam da gitti, şey de gitti. Rahatladık. O zaman herkes donacaktır. Herkes donacaktır. Herkes donacaktır. Dur. Oha! Lan bunlar nasıl düz durdu ya? Abi. Oha! Oha ya! Patlat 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 patlat. Oha! Oha be! Hadi şunları patlatalım arkadaşlar. Şimdi. Dört. İki. Bir. Şu beş, şu üç, on beş. Evet. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Eğlenceli. Lan senin kafan niye böyle konuşuyor? Kokuli bokuli. Herkes donmuştur. Herkes donmuştur.
Arkadaşlar videomuz bitti. Şimdi bitecek videomuz arkadaşlar. Bize bitmesine üç, iki, bir ve sıfır.